Merhaba canlar. Bugün size simpoza düşüncesinden bahsetmek istiyorum. Nedir simpoza düşünce? Bizim öz düşüncemiz demek. Öz yaşanmışlığımız demek. Ve hiç fark etmeden öz düşüncemizi görmek istemediğimizde hikayeleştirdiğimiz tüm deneyimler demek. Şöyle düşünün. Aslında o gün kırmızı etek giydiniz ve arkadaşınızla buluşmaya gittiniz. Ve orada arkadaşınız kırmızı etek sana hiç yakışmadı dedi. Ve oradaki hissettiğiniz duyguyla beraber bu öz düşünceniz oluyor. Ama siz anlatmaya, ben taksi çağırdım, kırmızı eteğimi giymiştim, saçımı şöyle yapmıştım, sonra yolda taksi şoförüyle şöyle muhabbet ettik. Sonra böyle oldu ve ben arkadaşımla buluşmaya gittiğimde bana bunu söyledi ve ben çok üzüldüm dediğinizde duygunuzu o kadar çok hikayeleştirmiş oluyorsunuz ki altındaki o üzülmüş olduğunuzun neden üzüldüğünüze dair noktayı kaçırmış oluyorsunuz. Ve hayatı sürekli hikayeleştirerek, genişleterek anlattığımızda o hissettiğimiz öz düşünceyi, öz hissiyatı hiç fark etmiyoruz. Ama yaşadığımız bütün sorun olarak gördüğümüz her şeyin temeli de o öz noktayı, simpoza düşüncemizi kaçırmamızla %100 bağlantılı. Bununla ilgili size bir hikayemi anlatmak istiyorum. Benim için çok önemli. Çocukluğumda yaşadığım bir hikaye. Ve o yaşadığım hikaye, o yaşadığım öz düşünce ve eylem, ben onu fark etmeyeyim diye nasıl defalarca hikayelere dönüştürerek görmeyişimi anlatmak istiyorum size. Ve anlattığım bu hikayede, gerçek olan bu yaşanmışlıkta sizler de kendi hayatınızda bir takım şeylerle örtüştürebileceğinizi, görebileceğinizi ve çözebileceğinizi düşünüyorum. Bu niyetle anlatıyorum zaten bu anlatımı. Ben çok küçüktüm. Herhalde 7-8 yaşlarında, belki daha küçük bilmiyorum ama ortalama o yaşlardaydım. Ve rahatsızdım. Babam da o dönemlerde sigortaya, hastaneye gideceğiz ve iş yerinden bir vizite kağıdı almamız gerekiyor. O dönemler böyle çalışıyordu. O belgeyle gidiyorduk hastaneye. Şimdi TC numarası vesaire çok farklılaştı. O zaman o belgeyle gidiyorduk. Ve o yüzden babamın iş yerine, yani çalıştığı iş yerine gitmemiz gerekiyordu. Babam aşçıydı.
Ve oradan biz vizite kağıdını alacağız. Hastaneye gidecektik beraber. Giriş kat lokanta ve alt katında yemek yapılan yer vardı. Ben alt kata indiğimde patronu bekleyeceğiz vizite kağıdı almak için. Alt kata indiğimde inanın yani kelimenin tam manasıyla bir fırına girmiştim. Havalandırması olmayan çok basık bir yer. Ve benim babam orada aşçılık yapıyordu. Ve o anda da hızlı hızlı yemekleri bir şeyleri hazırlıyor ki izin aldı ve beni götürecek. Ben orada sandalyeye oturdum. Aynen bu şekilde. Ve o sahne hep gözümün önünde. Babam orada yemekleri yapıyor. Öyle sıcak ki nefes alamıyorum. Tam manasıyla fırın gibi, hamam gibi. Buralarından terler akıyor ama o onu koşturuyor, bunu yapıyor falan. Ben nefes almakta güçlük çektikçe diyorum ki yani burada nasıl çalışıyor babam? İşte öz eylem ve öz düşünce bu. Bu sıcakta nasıl çalışıyor? Sonraki yaşanmışlıklarda öğrendikçe ihtiyacı karşılamak için çalışmak lazım. Çocukluğumda öğrendiğim bir şey daha var ki bizim evde her zaman için sadece ihtiyaç karşılanması gerekiyordu. İhtiyacın karşılanması gerekir. Temel ihtiyacın. Hiçbir zaman şu olmadı. Şu da benim lüksüm. Bugün de hiç ihtiyacım olmasa bile bunu alayım, bunu yiyeyim, şuraya gidelim. Hiç bu olmadı. Her zaman için ilk düşünce şuydu. İhtiyaç neye varsa o karşılanacak. Ve benim gördüğüm o görüntüde bana yansıyan ve ben fark etmeden hayatıma yansıttığım nokta, kimin ihtiyacı varsa ya da ben öyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Kimsenin ihtiyacı olup olmadığını %100 bilemem çünkü. Evime gelen misafir olsun veya gittiğim yerlerde olsun ilk önce yemekler hazırlanılır, orada sunulur, herkesin karnı doyurulur ve kimse yerinden kaldırılmaz, kaldırmam. Her şeyi ben yapmalıyım. Hak etme bilinci ve zorluk bilinci. O kadar eşdeğer alıp onları böyle kardeş gibi kollarına girip ve bir hayat yaşamışım ki şimdi bakıyorum. Öz gördüğüm resimde karşımda bir otorite var. Babam. Ve yemek yapıyor ve büyük zorluklar içinde. Peki ben nasıl kolaylıkla bir şeyi halledebilme bilincini alıp kabul edebilirim ki? Nasıl kolaylıkla onu hak ettiğimi düşünebilirim ki? Otomatikmen bu olmuyor.
Ve ben her zaman için hep ihtiyacım olan şeyi aldıktan sonraki gelirimi her zaman kendi dışımdakine daha çok harcamışımdır. Çünkü ihtiyacım olanı ben aldım. Benim lüks kavramım yok. O dönemlerde lüks bakış açım yok. Sonraki zamanlarda da bu hep böyle oldu. İhtiyacım ne? Bugün ekmek peynir mi alınacak? Örnek veriyorum. Okey. Kaymak bal olmasa da olur. Bunu istemeye talep bile etmiyorum. İstemeyi düşünmüyorum bile. Neden? İşte o küçük çocuk oturduğu yerden sadece bu ekrana bakıyor. Orada güçlü bulduğu, bakışından bile etkilendiğim bir baba figürü var, bir otorite var ve o onu yapıyor. Otorite bunu yaparsa, güçlü insan diye baktığın kişi bunu yaparsa otomatikman kopyalıyoruz hayatımıza. Ve ondan sonra hep şu oluyor. Hep fedakarlık yapmam lazım. Hep kendimden fedakarlık yapmam lazım. Kendi varlığımı bir şeyler vererek, önceliğimi kendi dışımdaki kişilere vererek yaşamayı seçiyorum fark etmeden. Ya da şöyle düşünün. Yaşadığınız bir ilişki olabilir. Bir alışverişiniz olabilir. Yaşadığınız bir deneyim olabilir. Orada ilk önce karşımdakini düşünürüm. Öncelik hep o. Çünkü ben hak etmiyorum. O kolaylığı görmedim ki. Kolaylığı bana gösteren bir deneyimim yok. Yaşadığınız ilişkide sorunlar olduğunu düşünün. Onu normal halde görebiliyorsunuz. Böyle bir öz düşünceniz, öz deneyiminiz varsa. İçinizdeki çocuğun gözleri halen o sahneye bakıyor. Oradan almadık çünkü. Halen babasına bakan, zorluk içinde işini yapmaya çalışan bir sahneye bakıyor. Gerçekliğe bakıyor. O zaman hayatın diğer koşullarında da ilk önce o zorlukla karşılaşıyorsunuz. Hiç fark etmeden. Ve diyoruz ki neden hep bu halle geliyor deneyimlerim? Niye ben her şeyin zorluğunu zor olarak yaşıyorum? Çünkü kolaylık bilincini reddediyorsun. Reddettim. Kolaylık bilinci olamaz. İstemeden hayatımda kolaylığı nasıl da reddettiğimi fark ettim. Hep kendimi sıkışmış hissettim. Yaşadığım ilişkide Büyürken büyüdüğüm evde, sonraki düşünce şeklimde her konuya kendimi sıkıştırıyordum. Farklı bir noktaya geçip orayı rahatlatma yorumunu yapamıyordum. Çünkü içimdeki çocuk halen o sahneye bakıyor. Babasının nasıl da zorluklar içerisinde işini yapmaya çalıştığını. O kadar önemli ki biz o öz düşünceyi fark etmediğimizde hayatı hikayeleştirmeye başlıyoruz. Öz düşünce ne? Oradaki hissettiğin duygu, neden öyle hissettiğin, onu görmeden, sorgulamadan hikaye kısmına, zaten herkes böyle yaşıyor, zaten herkesin ilişkilerinde de böyle olabilir. Ya da işte bak karşımdakini daha çok suçlarsın, suçlarım, karşımdakini eleştiririm. Neden? Çünkü benim o çocuğa bakmaya gücüm yok. Farkında değilim. O benim normalim, ben onu sorun olarak görmüyorum ki. Çünkü o benim ilk gördüğüm deneyim. Çalıştığın yerden paranı alamazsın ya da çok zor şartlarda çalışırsın ama bu senin normalin. Çünkü hala ilk deneyimdeki gördüğün görüntü ve alıp kabul ettiğin o duygu var. Demek ki hayatımı yaşamam için zorluklarla ya da bu hallerle alıp kabul etmem lazım. O anki çocukça düşünce her neyse. O kadar derin bir konu ki biz zannediyoruz ki parayla ilgili sıkıntımız var. Anne babayla sıkıntımız var. İlişkilerimizde karşımızdaki insanla sıkıntımız var. Hayır. Biz o çocuğu görmediğimiz sürece, o öz düşüncemizi görmediğimiz sürece onu dönüştürebilmemiz için konu bize hep farklı farklı noktalardan gelir. Anne babadan gelir, kardeşten gelir, sevgiliden gelir, paradan gelir, oturduğun evden gelir. Sadece sen oradaki konuyu hangi bakış açınla yorumluyorsun? Ya bu olabilir normal, ben idare ederim mi diyorsun? Bir dakika, burada bir sorun var, bu bana uymuyor deyip onun arka tarafındaki görüntüyü görmeye mi çalışıyorsun? İlk yaptığın ne? Yaşadığın sorunda, sorun olarak gördüğün eylemde, ilk düşündüğün ve ilk yaptığın eylem ne? O ilk düşüncen, ilk yaptığın eylemin ve hissettiğin o duygu, bil ki senin ilk hissettiğin, deneyimlediğin ve kodladığın bir alana, bir görüntüye ait.
Hayatı hikayeleştirdiğinde o görüntüyü bulmak çok zor olabiliyor. O neden doğru soruyu sormak çok önemli. Ayşe bana bunu neden yapıyor değil. Ben bu yapılan eylem karşısında niye bunu hissediyorum? Neden böyle hissediyorum? İşte o muhteşem zihnimiz size hemen o ilk deneyimlediğiniz görüntüyü, konuyu, bilgiyi tak diye önünüze getiriyor. Şimdi onunla yüzleşme zamanı. Peki bunu nasıl dönüştürebiliriz? İlk önce yaşadığımız bu öz düşüncemizi fark etmemiz gerekiyor. Peki ben şimdi ne yapabilirim? O anda halen bakıyorum. İçimdeki çocuk babasına bakıyor ve halen gözleri onda. Ve ondan sonrası yok. Biz çıktık mı, gittik mi hastaneye, bakın orası yok. Sadece zorluk kavramını eşelediğimde, derinine inmek istediğimdeki gelen görüntü bu. O zaman ilk yapmam gereken şey o içimdeki çocuğu oradan alabilmek. Peki nasıl yapacağım bunu? Bunun birçok yöntemi var. Ama ben önce şöyle yaptım. Gözlerimi kapadım ve o görüntüyü netleştirdim. Ve şimdiki benliğimde, bu yaştaki halimle o görüntüye girdim. Ve hiçbir duygu beslemeden önce babama baktım. Sonra o içimdeki çocuğa baktım. Ve yanına gittim, dedim ki, canım, babam ne kadar da keyif alıyor, farkında mısın yaptığı işten? Ve içimdeki çocuk bana baktı. Tekrar oraya baktı. Ne kadar keyif alıyor ve ne kadar bütünleşmiş yaptığı işten ki şu anda hiçbir şey onun için önemli değil. Yaşadığı bu sıcak önemli değil, terlediği, o terlediği hal bile önemli değil. Çünkü yaptığı işten çok mutlu. Burada bu deneyimi yaşamak onun seçimi. Ve bizim buna saygı duymamız lazım. Çünkü onun istediği bu. O bunu zorluk olarak görmüyor. Bunun, babamın seçimi bu. Veya siz hangi kelimeleri kullanabilirseniz. O yaptığı işle çok mutlu. Canım Songül. O yaptığı işle çok mutlu. Şu anda tamamen konsantre, bak ne kadar da bütünleşmiş yaptığı işle. Değil mi?
O zaman biz ona saygı duymalıyız. Şimdi sen ne yapsan eğlenirdin, mutlu olurdun? Hadi biz buradan en çok eğlendiğin yere gidelim. En çok keyif aldığın yere gidelim. Nereye gidelim? O anda gözümde orada o çocuk büyük bir sevinçle, yaşadığım deneyimi anlatıyorum. Büyük bir sevinçle elimi tuttu ve biz oradan babamı öptük ve çıktık. Ve oradaki görselleştirdiğim ve inanın hiç zorlanmadan akışta geldi. Bir parka gittik ve sallandık, eğlendik. O kadar keyifliydi ki. Ve ben o görüntüden içimdeki çocuğu bu şekilde çıkardım. Şimdi bu farkındalıkla hayatımı nasıl yönlendirebilirim? Önce gerçekten yaşadığım hissiyat bana mı ait? Yoksa zihnim yine bana eskilerimi hatırlatıyor. Bunu çok çabuk fark ediyor oluyorum yaşadığım deneyimlerde. Bu babamın seçimiydi, bu annemin seçimiydi, bu kardeşimin seçimiydi. Ama benim içeride ben bunu gerçekten hissettiğim duygu çok daha farklı. Artık bu ayrımı yapabiliyorum. Ama neye göre? İşte o içinizdeki çocuğun nereye baktığını, hangi konuda, hangi eylemde öz düşüncesini, öz bilgisini ya da öz hissedişini görmemiz çok kıymetli. Hayatı o kadar çok hikayeleştiriyoruz, o kadar çok eleştiriler, o kadar çok yorumlar yapıyoruz ki işte o sandalyede oturup o çocuğun o sahneye bakışını hep görmüyoruz. Hiç duymuyoruz ve farkında bile değiliz. Bu konu yaşadığınız her deneyimle ilgili ilk öz düşüncenize gitmek istiyorsanız, şu anki yaşadığınız bir deneyimde hissettiğiniz duyguyu sakın kaçırmayın. Ve deyin ki ben bu duyguyu nerede öğrendim? O hissettiğiniz duygu her neyse, sizi de mutsuz ediyorsa ben bunu nerede öğrendim? Direkt aklınıza gelecektir. Direkt dönüştüreceksiniz. Siz onu fark ettiğinizde şu anda yaşadığınız tüm sorunlara aslında oradan bağlantılı olduğunu gördüğünüzde artık ben seni görüyorum ve şimdi hayatı ya da bu konuyu böyle yorumlamıyorum diyebilme gücüne erişmiş olursunuz.
Canlar, konu çok derin ama çok da net. Biz bazen konulara çok derin dedikçe onu görmemek için ötelediğimizi, ittiğimizi fark etmiyoruz. Konu hikayeleştirdiğimiz için çok derinde görünüyor. Ama çok net bir şey var ki hissettiğimiz duygu, o yaştaki çocuk, içimizdeki çocuğun hissettiği duygu şu anda bile hala aynı şekilde burada, bu anda hissediyoruz. O yüzden orayla kurduğumuz bağ, hangi alanda nasıl deneyimlemişsek, oradaki alandaki kurduğumuz bağ bugün bu anda hissettiğimiz duyguyla eşdeğer ve çok kolaylıkla o noktayı görebilir, gösterebilir yaşadığımız duygular. Her konu kendi içinde, kendi hissiyatıyla, her kişi kendi bilincinde, kendi deneyimiyle hayatı yorumladığında şu nokta çok önemli. Benim içimdeki çocuğun o anki öğrendiği bilgi, ben oradan dikkatimi almayınca, gözlerimi almayınca, bir ağacın dalları, yaprakları gibi hayatımızın tüm deneyimlerine yansıyor. Her şeye yansıyor. O nedenledir ki şu anda ne hissediyorsan sor kendine. Bu duygu gerçekten benim öz düşüncem mi? Öğretileni mi kopyalıyorum? Ya da ben bunu nerede öğrendim? İçimdeki çocuk şu anda size diyor ki, sizlerin içindeki çocuğa dokunduysam lütfen bu videonun altına yorumlarınızla içimdeki çocuğa bir haber bırakın, bir yorum yapın, bir iz bırakın. O yüzden hep birlikte bir olduğumuz idrakıyla dönüşsün, çözümlensin her şey. Önce kendimizi nerede unuttuğumuzu fark etmemiz lazım. Bu konu bunun için ben size tek tek anlatmayı seçtim sevgili canlar. Sizi çok öpüyorum ve birlikte daha da iyiye gitmek için kendinize çok iyi bakın, kendinizi görün, içinizdeki çocuğu duyun. Aşkla.